Burdur'da olay dün saat 21 sıralarında Merkez Bağlar Mahallesi 14036 sokakta bulunan bir sitede meydana geldi. Seray Ö ve arkadaşı Tülay A daha önce mahkemelik oldukları Adnan B'nin evine gitti. Seray Ö site önünde beklerken Tülay A apartmanın birinci katındaki daireye çıkarak Adnan B'nin eşi Özge Bedir'le bilinmeyen bir nedenle tartışmaya başladı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Yaşanan arbede sırasında Tülay A, Özge Bedir'i boğazından ve karın bölgesinden bıçaklayarak ağır yaraladı. Olayın ardından iki şüpheli hızla olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Komşuların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri kapıyı açtığında Özge Bedir evin koridorunda kanlar içinde bulundu. Sağlık ekiplerinin yaptığı ilk kontrolde genç kadının hayatını kaybettiği tespit edildi. Olayın ardından geniş çaplı soruşturma başlatan polis ekipleri kaçan şüpheliler Tülay A ve Seray Ö'yü kısa süre sonra Yeni Mahalle Işıldak Sokak üzerinde yakaladı. Arbede sırasında elinden yaralanan Tülay A tedavi için Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavisinin ardından Tülay A ve arkadaşı Seray Ö gözaltına alındı. Özge Bedir'in cansız bedeni savcı ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmalarının ardından otopsi için Burdur Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Eşinin ölüm haberini alan ve olay yerindeki çalışmaların bitmesini bekleyen Adnan B. polis aracında baygınlık geçirdi. Ambulansla hastaneye kaldırılan Adnan B'nin tedavisi devam ederken olay yerinde bulunan Bedir'in yakınları sinir krizleri geçirdi. Özge Bedir'in henüz 2 aylık ve 5 yaşında iki çocuk annesi olduğu öğrenildi.